Ne? Merhaba arkadaşlar, bugün Kerem'le beraber V S atacağız.
Sadece bir tane bu.
on dakika falan oynayacağız.
Bundan sonra da normal oynayalım.
Tamam, ondan sonra normal oynayalım. İlk V S karakterimizi seçelim. Ekrana bakma tabii ki yok. Biz V S'deyiz Kerem. Arkadaşlar ilk kolaydan, çok kolay ya da bu kadar da kolay olmasın. Abi. Abi şey olabilir ya. Evet, tamam. Kolay. Çok kolay bir şey seçtim Kerem. Ya bak. Karakter güzel. Ama ben benim böyle mükemmel oynadığım değil. Bir dakika, tek seçeceğiz. Bolluk ve kıtlık seçtim. Tek tabi. Kerem, karakterlerinizi, ben senin karakterini tahmin ediyorum. Hazır ver. Gale seçtim.
Ben de
<laughs> Nereden anladın? Görünmüştü değil mi? Gale mı daha uzağa vuruyor, Leon mu? Bu arada kutu kırmak yasak. Tamam mı? Yasak dedim oğlum. Yük almak yasak. Çok kolaydan başlattım.
Ben çok
Evet, bence de ben Leon'u çok sevmem bile.
Neden aldın sen?
Ha, ne bileyim güzeldir diye aldım. Güzel ama efsanevi koymam ben koysam. Şeye falan koyarım destansıya. Edgar koysam ama efsanevi koyarım ya. Nasıl destansı? Nasıl destansı? Bak Kerem, kırmak yok, unutma.
Evet, bilmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Yorumlara böyle de yine geldim. Hmm.
<laughs>
Ya.
Kerem, o kadar basit ölür mü? <laughs> Kerem bak. <laughs>
Ya kanka yapma öyle ya. Bir sen gidiyorsun zaten. Kesin sana bu videodan sonra V S'ye çağıracak. Yorumlarda.
Evet. Kesin benim bu videodan sonra yorumlarda V S çağıracaklar. E, gelmeyeyim abi. Sizle mi uğraşacağım?
Eğer ödül ödül şey verirseniz belki gelirim.
Tüh. Bir beni Piper V S'ye davet etmişti. Kazanırsam bana yüz yetmiş tane taş verecek. Onunla V S atmaya hazırım aslında da. Şimdi aklıma geldi. I D'sini yazmamış çocuk. Kimse. Kero. Kero bak. Kero. Kero bak. Kero Kero en basitine. En basitine Kero ya. Neyse. bir sıfır. Daha bir şey görmedin Kerem. bir sıfır. bir sıfır. Hadi gene en sevdiğim değil. bir sıfır, hatta başka seçiyorum. Knockout. Yeni ufuklar. Güzel bir şey seçeceğim. Çok güzel. Alacakaranlığı sevmiyorum ya. Açıkta güzel sanki, yok, yanlış hatırlamışım. Berlin'in kayaları, altın kol geçidi. Eskilerden daha iyi eskileri.
Üç olan kazanır.
üç olan.
Hı hı.
O kadar kısa değil oğlum. Ama niye çöl, çöl gibi olanım yok ya? <laughs> Neyse Kerem. Görüyorsun ikimiz de iyi karakter değiliz çok.
Evet.
Kerem bir dakika. Seni alıyorum. Benim takımıma geçmişsin. Ettim.
Ben geçmedim ki.
Evet, kendisi sokmuş zaten. Abi çok basit seçtim. Ölme.
Ben de.
Seviyorum ama çok da mükemmel oynadığım değil. Ben Edgar'cıyım. Zaten Brawl Stars videolarımı izleyen takipçilerim de hepsi biliyordur. Benim Edgar'a hayranlığım. Draco falan. Draco git. Yürü git. <laughs> Nasıl laf soktum? Draco git. Yürü git. Freeze! Freeze! Freeze!
Öldürecektim kalkan açtı.
Değil mi? Kalkan açınca korkarsın tabii ki.
Dondurdu beni.
Sen mi dondun?
Sen de. Ben de.
Sen dondun, evet sen dondun. Çünkü sen donarsın. Ya Kerem.
Ben de seni yakaladım.
Sen de beni yakıyorsun, ben de seni donduruyorum. Hiç. Aa, ultisini açtı. Ultisini açtı. Lan! <laughs> Lan! Neyse arkadaşlar, Louis bir şık değil. Louis bir şık değil gerçekten. V S'lerde bir daha Louis seçmeyeceğim.
Yo ultisi bunun güzel ama çok yakında atıyor ya. Ultimi o yüzden kullanmıyorum.
Vallahi
Bir el. <laughs> Tamam. Son el. Çok riskli ama hiperim dolu. Ultim dolu. Vuruşlarım dolu. Kalkanım dolu. Bu yüzden yine de benden kork.
V S atıyoruz.
Evet. Kero ya. Kero ya. Hiç şaşırmıyorum biliyor musun?
Öldüm. Net öldüm. Net öldüm.
Ölmedin oğlum, ölmedin.
Net öldüm.
Ölmedin, ölmedin. Hiperim gitti ama. Hiperim gitti. Ultim gitti. Bunlar gittiyse ben öldüm. Net kaybedeceğim.
Sen de mi?
Oo, bu eli kaybedeceğiz.
Ablamla aynı kişi mi?
Oy. Neyse, hadi hadi hadi. Kerem. Zor aldım. Bu el gerçekten zorlandım. iki sıfır oldu. Ama bayağı zorlandım Kerem. İyilere geçiyorum. Sen de geç. Çok iyi aldım bu sefer. Yalnız
Edgar aldım.
yok. Bu çok iyi, Edgar daha iyi.
Savaş topu olma oğlum ya.
Oğlum ben de çok sevdiğim değil. Hepsinden oynarız işte.
Tamam.
Al istediğini. Kesin sevdiğini aldı. Leon da bunun en zor arkadaşlar. Allah kahretsin. Ben kork. Ben çok yakın vuruyorum. Hani koltuğun şeyi var ya.
Ben uzak vuracağımı tahmin etmiştim.
Hop. Çero bak. Ez çerez. Ultini attın da boşuna attın ama.
Evet.
Ve koltuğun <laughs> seni en çok üzecek şeylerden biri ultini boşuna atmak. Ah be. Neyse iki bir olsa da bir şey olmaz. Kerem. Bak Kero ya.
Bunu da zorladığımdan eminim.
Onu zorladığından da gol attım. Baz yakına vuruyor. V S'de Baz da iyi değilmiş. Bunu da çıkarıyorum. En zorlara gelmemişiz Kerem daha. En zorlara e, sıradaki tur ama en zora yakın bir şey seçeceğim. Yani ama yakın. En zor kadar değil. Hoppa. Hoppa.
Hiper şarjım açıldı.
Bir bir.
Bir bir ama bence artık yani
Hiper şarjım açıldı benim bir kere de.
uzun menzilliyle yenemezsen beni noob kırarsın. Bence yeneceğini düşünüyorum. Artık daha bu kadar noob olamazsın Kerem. Yedim.
Bakalım.
Kaç kaç? iki bir mi üç bir mi?
İki bir. İki bir.
Tamam iki bir. Evet. Ben bir puan aldıysan beni kızdırdın. Bir puan aldıysan abi beni kızdırdın. Beni kızdırdın. iki bir hadi. Çevirebilirsin. Daha iki tur var. İkisini de yenersen üç iki yeneceksin. Son iki tur Kerem sen de zorlara gel. Bu,
Ben de Frank'i seçecektim ha. En son vazgeçtim.
bu benim en son değil. En son bak bu bundan sonraki son tur Kerem.
Tamam.
Otur en iyi, en sevdiği ve en iyi olanını seç. Mesela Leon Kerem.
Leon. Ben de o kadar hızlı düşün.
Leon.
Başka karakter seçebilirim.
Gariban Karl.
<laughs> O sırada ben de kaçarken.
<laughs> Ultisini kaçmak için kullanan gariban Karl.
Evet. Ölecektim oğlum çok yoksa.
Çok yoksa çok yok.
Şurada olduğunu biliyorum.
Ben de bunu yapacağımı... Peki bunu yapacağımı biliyor muydun?
Hayır. Aa, bilmiyorum.
Kerem, hiper ulti Kerem.
Ben bittim.
<laughs> Kerem direkt üstüne geliyorum.
Bunun hiper ultisi bayağı iyi.
Kerem.
<laughs>
Kerem. Var ya çok iyi kaçtın.
Şan, şanslıyım ha.
Şansa yaşıyorsun. Kerem sen Kar'la çok mu iyisin? En zorlara yaklaştık diyorum. Daha çocuk Kar'la alıyor. Oynayamıyor da kaçıp duruyor galiba. Kerem senin en iyi ikincin Frank, birincin Leon. Bak Kerem beni sinir etme ya.
Kaçarken ben de ne
Bulu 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 bulu. Aa o spreyi ben mi attım? Dur yenisini atayım. Evet ben atmışım. Kerem hiper ulti ile seni öldürmek istiyorum. O yüzden bu öyle önce hasar vereceğim, öyle öldüreceğim. Ay hipere var ya. Ubi!
Yes.
O ama hiper ultim açık.
<laughs> Bittik.
<laughs> Aa, bu sefer gitti.
Bu sefer bittik.
Bu sefer gittin.
Oo, oo. Kerem. Ya hiperim açıksa ve oraya kadar vurabiliyorsam, vurabiliyorum da ultim de açık çünkü. Kerem. Kerem. Keko Kerocuk. Kero Kekosu. Kekolar Kero. Kerem bir ses duydun değil mi, ondan kaçtın. Kerem ya. Seni hiper ultiyle öldürmek istiyorum ama anla şunu.
Tamam ama ben ölmek istemiyorum.
Niye üstüme geliyorsun o zaman? Deli Kero.
Öldüm.
Kerem var ya çok iyi sıkıştırmadım ben.
Net öldüm.
Kerem intihar <laughs> ediyorsun da bana. Net ölmedin Kerem, öldürmeyeceğim. Kerem duvarda ölmüşsün artık sen. Kerem azıcık canında olsun, iki daha vuracağım. Ama iki. Of be, çok güzel öldün. Kaç kaç? Üç bir. Yıldız oyuncu olmuşsun ama beni yenemedin. altmış altı bin hasar vermişsin.
Sen?
elli bir bin. <laughs> Ama yenemedin. Tamam. Kralı, kral geliyor. Kral geldi şimdi. Kerem sen de kralını seç. Arkadaşlar Kerem gözünde korku hissediyor musun? <laughs> Hayır, korkuyor musun şu an? Ben de korkuyorum aslında. Yalan yok. Frank seçtiyse aslında gitmem. Frank'se ez çerez. Ne almış? Lan Rico seçti. En son. <laughs> Oğlum.
Sen rahat ol kanka.
Direkt öleceksin değil mi? Ne yapıyorsun ya? Aa, orada vursam ölmüştüm bile. Kerem duvardan sektirmek hiç mi aklına gelmiyor? Geri zekalı Rico'yla oynuyorsun. Duvardan sektirsene. Şu mavili var ya, vurdum. Ha, o ondan sektirebilirsin bana ama senin zekan yok. <laughs> Kerem. Ben rahatım kankam şu an. Çünkü niye biliyor musun? Ulti denen şey var ya Edgar'ın. O bende var şu an. <laughs> Kerem.
Oğlum iki dakikadır çimenlikte saklanıp duruyorum. Çıksam adam gibi dövüşelim.
<laughs> Çıktım. Sürpriz. Ya çıktım, adam gibi dövüşemedim Kerem. Zor seç bak. üç bir bu tur yenersem dört bir ama bir el daha oynayacağız. En iyini al Kerem. Adam gibi bir V S olsun. Kerem. Hiper şarjım açıldı.
Efendim.
<laughs> Evet. Ne düşünüyorsunuz Rico Hanımefendi Ay Bey?
dört bir Kerem bak. En Leon'a, Leon ya da Frank al. Hangisini daha çok seviyorsan bir yerde öyle yapak. Frank aldı. Ha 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 sesini duydum. Frank benim en zor ikincim de bu arada. Aa, bende de aynısı var. İki yapma etmeyin. Ama Frank es çerez dediğimi unutmuşsun. Gulu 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 hoppala hoppala hoppala. Kanki ben buradayım ya. Ama ben buradayım ya. Ama orada değilim. Ya gel yaklaş ya. Yaklaş. Korkmuyorum ki oğlum ben. Ben Frank'ten en korkmadığım karakter oğlum ben. Hop. Bu ne lan? <laughs> Ama Frank es çerez demiştim ben.
Şimdi normal oynuyorum.
beş bir. Oğlum altı bir hasar mı vermişsin?
Şimdi normal oynuyorum.
Neyse arkadaşlar videoyu bitireyim. beş bir videomuz burada biter. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.